Türkiye'nin depolamalı kapasiteye ihtiyacı var mı? Evet var. Ama 33 bin megawattlık depolamalı kapasiteye ihtiyacı var mı? Soru işareti.
Evet, Metgün Enerji Genel Müdürü Uğur Işık'la birlikteyiz. Uğur Bey merhaba.
Merhabalar Mehmet Bey, nasılsınız?
Teşekkürler, umarım siz de iyisinizdir.
Çok sağ olun, teşekkürler. Çok iyiyiz.
Evet, şimdi sonuçta siz Türkiye'de enerji sektöründe özellikle rüzgar ve yenilenebilir tarafında oldukça tecrübeli isimlerden birisisiniz. Dünyadaki yenilenebilir enerji, enerji dönüşümü nasıl, ne durumda, ana dinamikleri ne bunların? Bir onlara dair değerlendirmenizi alabilir miyiz?
Tabii ki Mehmet Bey, şimdi şöyle. Dünyada yenilenebilir enerji dönüşümü neden başladı? Bu biraz daha sürdürülebilirlik sahipleriyle başladı. Yani biz dünyadaki küresel ısınmanın önüne geçebilmek adına veya daha sürdürülebilir bir gelecek adına yenilenebilir enerji santralleri kuralım sahiyle hareket ederken Rusya ve Ukrayna Savaşı ile beraber aslına bakarsanız işler değişti. Tüm yeni teknolojiler gibi yenilenebilir enerji yatırımları da teşviklerle başladı. Teşviklere neden ihtiyacımız vardı? Hem rüzgarın hem güneşin ilk başta yatırım maliyetleri karşılığında üretmiş oldukları enerji üretimi azdı. Dolayısıyla devletlerin bunu teşvik etmesi gerekiyordu. İşte Türkiye'de YEKDEM, yurt dışında feed-in tarif mekanizmaları kapsamında bu santrallerde üretilen enerjinin satın alma garantileriyle 10 yıl, 15 yıl, 20 yıl garantilerle bu santraller devreye girmeye başladı. Süreç içerisinde teknoloji geliştikçe, yatırımlar arttıkça, teknoloji yaygınlaştıkça da enerji üretim maliyetleri düştü. Biz buna işte break-even price veya LCOE'yi, birim elektrik megawatt saat başına enerji üretim maliyeti olarak adlandırıyoruz. Bunlar düştükçe de ülkeler yavaş yavaş buradaki teşviklerini azaltmaya başladılar. İngiltere'de yanlış hatırlamıyorsam 2015-2016 yılları arasında bir teşviklerin kaldırılması söz konusu oldu. Çin'de yine benzer şekilde bir 3 yıl öncesinde bu teşviklerin azaltılması ve kaldırılması konusu gerçekleşti. Türkiye'de de 2017'de bir denememiz oldu. 2017'deki ihalelerde herhangi bir teşvik olmadan %100 serbest piyasa elektrik fiyatı ile biz bu santrallerin kapasitelerini tahsis edebilir miyiz? Enerji Bakanlığı dedi. İhaleler düzenlendi ve karşılığında da eksi fiyatlı ihaleler olarak adlandırdığımız proje stokları oluştu. Bu projelerden bazıları finanse edilebildi, yatırım yapılıyor. Bazıları hem geliştirmedeki süreçlerden dolayı sıkıntılar yaşadı. Bazıları da finansman bulmakta zorlandığından dolayı bu projeleri iade ettiler.
Bu projelerden bir tanesi şu anda Metgün Enerji'nin yatırımına devam etmiş olduğu, yıl sonunda da işletmeye almayı planladığı Kırklareli'ndeki Elmacık RES projesi. Şimdi sorumuz neydi? Dünyada durum ne? Türkiye'deki yansımalar ne? Aslına bakarsanız Türkiye dünya ile paralel şekilde bu yenilenebilir enerji santrallerinin gelişimini başlattı. Burada biz belli sistemlerin kurulumunda özellikle güneşte bir tık arkadan geliyoruz. Ama o arkadan gelmenin de işte güneş panel maliyetlerinin düşüşü, enerji verimliliğinin artışı gibi inputları düşündüğümüzde ülkemize fayda sağlayan gecikmeler olmuş oldu. Aynı şekilde rüzgarda bugün 13.000 megawattın üstünde kapasitemiz, kurulu gücümüz var. Bu 13.000 megawattlık kurulu güç ile Türkiye'deki önemli bir enerji üretim oranına sahibiz. Ülkemizin enerji ihtiyacını düşündüğümüzde, büyüme gerekliliklerini düşündüğümüzde yenilenebilir enerjiyle büyümemiz bizim için şart. Neden şart? Bizim ülke olaraktan doğalgaz veya petrol, karbon temelli yakıtlarla ilgili bir kısıtımız var. Bu kısıtı olduğundan dolayı mecbur ithal ediyoruz. Bu ithalatın da önüne geçebilmek adına yenilenebilir rüzgar, güneş ve HES aslına bakarsanız Türkiye için en doğru kaynaklar. Ne demiştik? İlk dünyada tüm sistemler teşvikle başladı. Artık elektrik üretim maliyetleri yenilenebilir kaynaklardan düştüğünden dolayı bu karbon kaynaklı yakıtlara göre şu anda daha avantajlı bir noktaya getiriyor yenilenebilir enerji santrallerini. Türkiye'de de benzer şekilde gün itibariyle yenilenebilir enerji santralleri en düşük enerji üretim maliyetine sahip santraller. Hem kendi kaynağımız, doğalgaz kaynağımız olmadığından, rüzgarımız, güneşimiz ve hidrolik gücümüzün de yeterli olmasından dolayı Enerji Bakanlığı'nın yenilenebilir odaklı politikaları doğru ve de devam etmesi gerekiyor.
Şu anda Türkiye'deki enerji üretimine dönük yatırım portföyü, proje stoku ne durumda? Bunların ağırlığı ne? Ne kadarlık bir vadede nasıl bir şey öngörüyorsunuz? Nasıl bir gerçekleşme yüzdesi öngörüyorsunuz?
2022 Kasım ayı itibariyle Türkiye'de depolamalı kapasiteler adı altında kapasite tahsisleri yapılmaya başlandı. EPDK'ya ilk başvuranlar kapasiteyi aldı. Şimdi bu kapasiteler verilmeden önce hem EPDK Enerji Bakanlığı'yla TÜREB olarak da birçok istişarede bulunduk. Şirket olaraktan da görüşlerimizi paylaşmıştık. Toplamda tahsis edilen kapasite rüzgarda 18.000 megawatt, güneşte 15.000 megawatt, toplamda 33.000 megawattlık şu anda depolamalı Rüzgar ve güneş santrali geliştirmesi devam ediyor. Bazı projeler lisanslarını aldılar, inşaat ve yatırım aşamalarına geldiler ama birçok proje hala hem ölçüm, ÇED ve imar aşamalarında devam ediyorlar. 33 bin megawattlık kapasite ülkedeki mevcut kurulu gücü düşündüğümüzde işte 25 bin megawattlık bir güneşimiz var. 13 bin megawattın üstünde rüzgarımız var. Bunu kıyasladığımızda çok ciddi bir proje stoğu. Yani 15-20 yılda biz rüzgarda 13 bin megawatt'a ulaştık. 3-5 yıl içerisinde yatırımların geliştirme süreçleri devam ettiğinde, belki süper izinle beraber bu süreyi 2 yıla düşürdüğümüzde otomatikman ne olacak? 18 bin megawattlık potansiyel rüzgar enerjisi projesi yatırım hazırlığına girecek. Şimdi bunun şöyle bir derdi var. Bu projeler ilk geliştirmeye başladığında biz neyle başlıyoruz? Ölçümlerle başlıyoruz. Rüzgar üzerinden gidelim. Rüzgar ölçüm istasyonu dikmemiz gerekiyor. Bir anda kaç tane projede açıkçası tam rakamı hatırlamıyorum abi. 100 diyelim. 100 tane projeye ölçüm istasyonu dikmek istediğinizde Türkiye'de ölçüm istasyonlarını bulabilecek, kurabilecek yeterli sayıda firma var mı? O arkasından ÇED süreçleri başlıyor. 100 projeye bir anda ÇED sürecine girmek istediğimizde ilgili ÇED çalışmalarını yapabilecek ÇED uzmanlarımız. Bu ÇED'le beraber yapılacak işte ornitolojik gözlemleri yapacak ilgili uzmanlarımız var mı yok mu soru işareti doğuyor. Aynı şekilde imar doğuyor. Aynı şekilde yarın öbür gün ormana başvurduğumuzda ormanda çok ciddi bir yığılma olacak. Bu yığılmayla beraber yavaşlamalar olacak. Burada Türkiye'nin depolamalı kapasiteye ihtiyacı var mı? Evet var. Ama 33 bin megawattlık depolamalı kapasiteye ihtiyacı var mı? Soru işareti. Burada TEİAŞ'ın ihtiyaçları var. Bir de ticari olaraktan depolamalı sistemleri kullanaraktan kar etme isteyen şirketler var. Öncelikle biz TEİAŞ'ın ihtiyaçlarını karşılayabiliyor muyuz bu sistemde? Belli bir noktada evet ama doğru yerlerde de karşılayabiliyor muyuz? Belki batıda, belki Trakya'da depolamalı sistemlere daha çok ihtiyacımız var. Ama doğuda bizim gidip de 3 gigawattlık depolamalı kapasite, depolama ünitesi kurmaya ihtiyacımız var mı? Veya şöyle soralım. Türkiye'nin 33 gigawattlık depolamalı kapasiteye ihtiyacı var mı? Rüzgar veya güneş santraline ihtiyacı var. Üretim kapasitesine ihtiyacı var. Ama depolama ünitesine ihtiyacı var mı yok mu? Biz bunu makul bir şekilde değerlendirebilecek miyiz, değerlendiremeyecek miyiz? Buna bakmak gerekiyor. Gün itibariyle ticari olaraktan bunun gerekli olduğunu düşünmüyorum. Çünkü 33 bin megawattlık biz kapasiteyi devreye aldığımızda yapabileceğimiz arbitraj veya peak shaving veya işte oradaki ticari faaliyetler otomatikman kısıtlanmış olacak. Çünkü belli bir pazar var. Bu pazarda oluşacak karı da, ticari faydayı da 33 bin megawatt'a böldüğünüzde 33 bin megawattın veya 33 bin megawatt saatlik depolamalı kapasitenin geri dönüş süreleri çok uzun oluyor.
Yani dikkat ettim, ülkenin ihtiyacından yola çıkıyoruz. Ama iş realize etmeye gelince projeleri ticari kısım hemen karşımıza çıkıyor, ticari kısıtlar.
Tabii ki.
<laughs> Dolayısıyla yani peki buradan nereye doğru gideriz?
Buradan şuraya doğru gitmemiz gerekir. Bir kere ticari olmayan veya şirketlerin kar elde edemeyeceği yatırımlar maalesef yapılamayacak.
Ama şirket var, şirket var. Şimdi A şirketi için çok feasible gözükmeyen bir proje B ve C firması için pekala ne denir?
Çok doğru.
Portföyü büyütme, işte sepeti çeşitlendirme ya da bambaşka sahiplerle feasible olarak gözükebilir pekala. Yani burada bir çok daha ne denir? Tartışmasız bir şey lazım. Tartışmasız bir ne denir? Kriter belki lazım. Yani onun için soruyorum ısrarla.
Şimdi pazara çıkmadan pazarın ihtiyaçlarını göremezsiniz.
Hani
33 bin megawattlık kapasitede TEİAŞ'ın şu an 33 bin megawatt saatlik bir depolama tesisine ihtiyacı yok. Bu çok net. Bunu TEİAŞ da zaten açıklıyor. Diğer taraftan TEİAŞ'ın ihtiyacı yoksa ben ticari olaraktan bu işten kar edebiliyor muyum? Ona bakmak gerekiyor. Sadece depolamalı olaraktan kar etmek çok çok zor. Dolayısıyla benim rüzgar ve güneşten ürettiğim elektrik karşılığında bir kar elde edebiliyor olmam lazım ki depolamanın ekstradan maliyetini karşılayabileyim.
peki o zaman kritik soru. Şöyle sorayım. Madem böyle, acaba EPDK bu kadar kapasiteyi ne için verdi? Niye verdiler?
Şöyle,
Yani salalım, bakalım yürümeye başlasın şirketler ya da aktörler, oyuncular. Bir gidişata bakalım, yeniden değerlendiririz mi dediler? Yoksa gerçekten buna inanarak mı?
bunu 2021 ve 22 yılında EPDK'daki yetkililerle de paylaştık. Bir anda 33 bin megawattlık bir kapasite verilmeyip her yıl 3 gigawatt, 5 gigawatt kapasite verilse hem kaynakların kullanımı noktasında daha doğru ilerlemiş oluruz. Örnek veriyorum, 3 gigawattlık projeyi geliştirmesi de, orman izin süreçleri de, imar süreçleri de ilgili kurumlarda yoğunluk yaratmayacak bir şekilde daha rahat yönetilebilir. Artı ilk pakette göreceğimiz pozitif şeyleri diğer paketlerde devam edip negatif konuları da diğer paketlerde sonlandırabileceğimiz bir fırsat da yakalayabilir idik.
Yani geri bildirimler alarak daha sağlıklı ilerlemekten bahsediyoruz.
Evet. Evet. Yani 33 bin megawattı tek seferde vermektense 3 gigawattlık, 5 gigawattlık paketler halinde verebilmek Ülkedeki proje geliştirme süreçleri ve yatırım süreçleri açısından daha doğru olurdu. Yani bu kapasitenin tek seferde verilmesi işleri zorluyor şu anda. Bu zorlamaların önüne geçerdik. Bu birincisi. İkincisi, bizim rüzgar ve güneşe ihtiyacımız var. Ülkemiz büyüyor. Büyüdükçe enerji tüketimimiz ve talebimiz artıyor. Bu talebi karşılayacak da yenilenebilir enerji santrallerinden gelmesi gerekiyor. Dolayısıyla rüzgar ve güneş tabii ki yapalım ama bölerek yapalım.
Tamam.
Depolamalı yapalım mı? Depolamalı da ihtiyacımız var ama 33 bin megavat mı? Soru işareti.
Peki o zaman şöyle sorayım. Talep artışı bundan sonra Türkiye'de talep artışının kaynaklarını ne olarak öngörüyorsunuz, düşünüyorsunuz gelecekte?
Hı hı.
Yani yapay zeka mı, veri bankaları mı, veri şey mi, ne bileyim. Hani enerji talebi sonuçta belli bir doygunluk noktasına ulaştığı zaman daha stabil hale geliyor talep artışı.
Hı hı.
Şimdi Türkiye'de durum ne ve nasıl bir şey öngörüyorsunuz? Nasıl bir gelecek? Nasıl bir akış? Nasıl bir grafik çizmesini öngörüyorsunuz? Ve kaynaklarıyla beraber.
Şimdi Türkiye'deki enerji talebinin büyük bir oranı sanayideki tüketimlerden geliyor. Dolayısıyla sanayimiz çalışırsa, Türkiye'de daha fazla fabrika kurulursa, Türkiye'nin nüfusu artıp nüfusla beraber enerji talebimiz artarsa bu enerji talebini karşılamak için bizim rüzgar ve güneşe yönelmemiz gerekiyor. Bu çok net. Hidrolikle ilgili kapasiteyi artık doygunluk noktasına geldi, sınırlarımıza ulaştı gibi gözüküyor ama rüzgar ve güneşte hala çok ciddi bir kapasitemiz var. Bu kapasiteyi devreye alabiliriz. Ülke sanayisini büyütebilirse, ülke yapay zeka destekli data center'ları Türkiye'ye çekebilirse bizim enerji talebimiz daha da fazla artar. Ama her türlü bu enerji talebinin karşılanmasının yenilenebilir enerjiden olması gerekiyor.